Konuşacağız. Onlar ne oldu? Örneğin genel sağlık sigortası primi artık 400 liranın üzerine çıkmış durumda. 402 lira. SSK tavanı, BES katkı payı, işsizlik maaşı, isteğe bağlı sigortalılık, gündelikçi sigorta primi, asgari geçim indirimi, o kadar çok konu var ki aslında asgari ücret. Hukuki konularda özellikle cezalar, hukuki cezaların tabanını aslında oluşturan konu bu asgari ücret meselesi. Hepsini konuşacağız. Daha doğrusu bundan sonraki süreçte ne kadar olacak ve gelinen %34'lük zamın etkisi ne olur? Diğer maaşlara yansıması olur mu? Hepsini konuşacağız. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Mert Nayır bizlerle birlikte olacak. Sayın Nayır, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Murat Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi %34'lük zam var. Yine sizin en son yaptığınız açıklamada daha doğrusu beklentiniz biraz daha buna yakındı değil mi? %30 civarı bir zam olabilir yönde bir ifadeniz vardı. Öncelikle bu kararı bir alalım.
Doğru.
Nasıl karşılandı?
Evet, tabii piyasanın, ekonomistlerin söylediği bir cümle var ya, piyasanın satın aldığı rakamlar diye veya öngördüğü rakamlar aslında %25 ile %40 arasında gidip gelen rakamlar vardı. Beklentiler tabii ki daha yüksek rakamlar da vardı. 12.000, 12.500, 15.000 lira isteyen sendikalar bile vardı. Tabii bu rakamları biz asgari ücreti daha iyi Ocak ayının başından itibaren neredeyse bir ara zam olacak mı söylentilerini bekledik. Seçim döneminde Cumhurbaşkanımız zaten müjdelemişti. Tekrardan Haziran ayında asgari ücret tespit komisyonu toplayacağız ve bu senede enflasyon düşüş trendine girse dahi Temmuz'da işçimizi, vatandaşımızı enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz ve bir ara zam yapacağız demişti. Biz bu dönem itibariyle hem seçim döneminde hem de seçim sonrasında rakamları sürekli konuştuk. Piyasanın istediği, işçinin istediği, işverenin talepleri vardı. Tabii burada devlet desteklerinin de olmasıyla ilgili. Bu arada tabii dün ikinci toplantı yapıldı. Aslında biraz erken bir açıklama oldu. Dün biliyorsunuz Türk İş Genel Sekreteri Ramazan Ağar aslında masaya bir rakam konulmadı. Biz Perşembe veya Cuma günü bir rakam bekliyoruz diyordu. Ama dün gece bir asgari ücret maratonu yaşandı. Türk İş Başkanı Ergün Atalay gece biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız da 1 saat 15 dakikalık bir görüşme yaptı. Ve ondan sonra aslında yılbaşındaki asgari ücret artışında Türk İş biliyorsunuz masadan kalkmıştı ve işçi mütabakatı olmadan işveren ve hükümet arasında bir mütabakatla belirlenmişti %54'lük artış. Bu sefer üçlü bir mütabakatla belirlendi. Bu sabah acil bir toplantı çağrısıyla 11'de toplandı. 12'ye doğru da son 6 ayda uygulayacağımız asgari ücret rakamı belirlendi. Tabii sizin de dediğiniz gibi asgari ücret o kadar önemli bir parametre ki bizim çalışma hayatımızın içerisinde birçok şey, idari para cezalarından genel sağlık sigortasına, işsizlik maaşlarından gündelikçi ücretlere, Bağkur primlerine kadar her şey bu asgari ücrete bağlı, endeksli olarak hesaplanıyor. Şimdi karşımıza 13.414 lira brüt bir ücret ve 11.402 lira net bir asgari ücret var. Tabii yılbaşından sonra, yani geçtiğimiz yıla bakacak olursak %107'lik kümülatifte bir artış olmuş oldu asgari ücrette.
Bakalım yeni dönemde neler olacak? İşveren tarafı tabii beklentileri vardı. Şu an asgari ücret destekleri 400 lira olarak uygulanan ve Haziran sonuna kadar uygulanacak asgari ücret destekleri de 500 lira oldu ve yıl sonuna kadar devam etmesine karar verildi. Diğer taraftan istihdam teşvikleriyle ilgili, diğer desteklerle ilgili bakalım ilerleyen günlerde öncelikle Çalışma Bakanlığı'ndan sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan açıklamalar gelecek mi? Çünkü işveren hala bu destekleri bekliyor. Ama dediğim gibi karşımızda 6 ay olarak uygulanacak 11.402 liralık %34.06'lık bir artışa uğrayan yeni asgari ücretimiz. Öncelikle asgari ücretli vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Sonrasında bakalım ara kademelerde nasıl bir zam oranı olacak? Onu da ilerleyen günlerde göreceğiz.
Evet, o ara kademeler tarafı, yani bu asgari ücret konusu, emekli maaşları birebir etkilemiyor tabii. Yani aynı ölçüde buraya oldu, oraya olacak bir kural yok ama ne kadar hani etkileyebilir onu biraz sonra vakit olursa konuşuruz ama az önce bahsettik, asgari ücretin etkilediği birçok alan var.
Tabii ki.
Hesaplamaları etkiliyor. Mesela genel sağlık sigortası primi 402 liraya çıktı bilgisi var.
Doğru.
Birçok başka bilgi var.
Doğru.
Yani buradan birkaç bilgi verebilir miyiz? Yani daha önceki mesela işsizlik maaşı seviyeleri vesaire, oralarda artık yeni rakamlar ne?
Tabii ki. Şimdi yeni asgari ücretle beraber bir işveren maliyeti var tabii ki. 5 puanlık SGK prim indirimiyle biliyorsunuz geçtiğimiz yıldan itibaren vergi muafiyeti söz konusu. 15.761 liralık bir işveren maliyetimiz var indirimli olarak, SGK primi indirimli olarak. İndirimsiz yani SGK borcu olan veya devlet ihalesi işi yapan işverenlerin 16.432 liralık bir işçi maliyeti olacak işverene. Tabii SGK'da taban ve taban rakamlar var biliyorsunuz. Bu taban rakam tabanda 13.412 liralık bir taban ücret. Artık SGK'da yani üst düzey bir yöneticinin alacağı, SGK'ya bildirecek taban rakamı 100.605 liraya, artık 3 haneli rakamları gördü SGK tavanları. Tabii diğer taraftan işsizlik maaşları biliyorsunuz en düşük vatandaşımızın işsiz kalması durumunda asgari ücretin en az %40'ı en fazla %80'i olmak üzere 5.365 liralık bir en düşük işsizlik maaşı, 10.731 liralık en yüksek işsizlik maaşı olarak adlandırıyoruz. Hep konuştuğumuz, bu arada sizin aracılığınızla da buradan hemen uyarısını yapalım. Tüm borçlanma tutarları özellikle emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımızın ve prim satın alarak emekli olabilecek vatandaşlarımızın da 30 Haziran tarihine kadar ellerini çabuk tutmaları lazım bugünkü asgari ücretten. Çünkü 1 Temmuz itibariyle tüm borçlanma, askerlik, doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması gibi tüm borçlanma tipleri de asgari ücrete bağlı olduğu için onlar da %34 zamlanacak. O yüzden bu geri kalan günlerde bu borçlanmaları yapacak vatandaşlarımız varsa Ellerini çabuk tutsunlar diyelim. Diğer taraftan işverenlerin ödediği Bağkur primleri arttı. Burada baktığımızda ihyalar arttı. Sizin de bahsettiğiniz gibi genel sağlık sigortası primleri sigortası olmayan vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerinden yararlanabilmesi için 402 liralık bir genel sağlık sigortası primi ödeyecekler 1 Temmuz itibariyle. Diğer taraftan tabii indirimler olarak adlandırdığımız aile yardımı, çocuk yardımı ve yemek muafiyetleri var biliyorsunuz. Bunlar yine %34'lük zamlı olarak 1 Temmuz itibariyle tarifeli olarak bunlar da çalışma hayatımızın parametrelerinden olacak Murat Bey.
Evet, şimdi tabii bu zam sonrası asgari ücret dışındaki tüm maaşlarda konuyu daha çok merakla bekler hale geldi. İlk etapta hani biraz da Temmuz ayının başına kalabilecek bir görüntü. Bu emekli ücretleri konusu, maaşları en az 22 bin lira olacak açıklaması vardı. Bir yandan emekli maaşları, orada hani biraz daha beklentileri yönlendirecek türden bir aslında zam oranımdır. Son 2 dakikamız kaldı. Bu konuda yorumunuzu rica edeyim.
Tabii burada arada kamu personeline yapılan %45'lik zam oranı asgari ücrete doğrudan etki etti. İşte bizim de orada 30'lar ve 30'ların üzerinde bir zam oranı beklentimiz aslında o kamu personeline yapılacak zam oranıydı. Şimdi en düşük memur maaşı ne olacak? Ama 22 bin liralık bir söz var. Şu an 11.800 liralık bir tavan olduğunu düşünürsek %85'lik bir artış gerçekleşecek mi? Burada Cumhurbaşkanımız hükümetin Çalışma Bakanlığı'nın bu konuda çalıştığının sinyalini verdi. Diğer taraftan 3 Temmuz'da yani bayram dönüşünde Haziran ayı enflasyonu belli olacak. Haziran ayı enflasyonu sonrasında ne kadarlık bir refah payı, işte asgari ücrete de bu zam oranında bir refah payı verildi. Burada da hem emeklimize hem memurumuza ne kadarlık bir refah payı verecek? Çünkü karşımızda %18'lik bir zam, enflasyon farkı gözüküyor. Bunun üzerine gelecek refah payı ne kadarlık bir rakam olacak? 3 Temmuz tarihinde öğreneceğiz ama dediğiniz gibi asgari ücrete yapılan bu zam oranı burada rakamları biraz aslında bize gösteriyor. Ama 22 bin liralık bir rakam olacak mı? En düşük emekli maaşı 7.500 liradan, orada da biliyorsunuz beklentiler var. Asgari ücrete endekslensin diye beklentiler var. En düşük emekli maaşı 10 bin lira olacak mı? İki haneli rakamlara çıkacak mı? Memur maaşınız 22 bin lirayı görecek mi? 3 Temmuz tarihinden sonra da Haziran ayı verisi geldikten sonra biz hesaplarımızı yapmaya başlayacağız. Sonrasında bakalım Cumhurbaşkanımızdan, hükümetten gelecek refah payı ile beraber biz Temmuz ayında kıdem tazminatı tavanı da biliyorsunuz bu rakama bağlı olarak değişecek.
Evet.
3 Temmuz sonrasında bu rakamları da hesaplayıp artık geriye kalan 6 ayda bu rakamları kullanacağız Murat Bey.
Temmuz ayının ilk 10 günü özellikle bu açıdan önemli olacak gibi görünüyor. Sosyal güvenlik uzmanı Mert Nayır, çok teşekkürler katkı için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, durum bu. Asgari ücretin etki alanlarından bahsetmiştik. Mert Nayır da burada da son rakamları bizle paylaşmış oldu. Böylece ekonomi bülteninin sonuna gelmiş olduk. Yeniden görüşmek dileğiyle.